Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu Survival oynuyoruz. 400'e yakın 438 mod yüklemişiz.
35.
Yanımda Efe var. Şurada.
Merhaba.
Umarım numarası gözükmemiştir. Tam gözükmüyor.
Kaydetmediysen gözükür. Kaydettiysen gözükmez.
Şimdi hemen dünyayı oluşturalım. Burayı hızlandırırım.
Oluştur.
Tabii önce hızlandırmayı öğrenmem <laughs> lazım. Şimdi şu oluşturulsun. Hileleri açıyoruz, öyle şey çok kullanmıyoruz. Bir şey kapatmıyoruz. Keep Inventory kullanıyoruz. Ve siz isterseniz kullanmazsınız. Bu arada CurseForge kullananlar varsa mod paketinin port kodunu atacağım yorumlara. İsteyen kullansın. Şimdi
Alp ne izleyen sence?
arkadaşlar
Ha tam YouTube'dan
Efe tamam bir dur, bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir de her videoda önceki videonun yorumlarına bakacağız. En çok kalp alan yoruma, beğeni alan yorumu yapmaya çalışacağız. Tabi yapabileceğimiz bir şeyse.
İşkence yasaktır.
Bu ne? Ha tamam. Öyle. Sonra bir tane şeyimiz var. Ben onu hemen kopyalayıp chat'e atayım. Kopya. Böyle chat'e yapıştırıyorum onu. İşte ben onu yapıştırırım. Siz de listemizi görün.
Tamam.
Bu arada yazlıkta olduğum için internet kötüydü. Yayın açamıyordum. Burada daha da kötü. Ama interneti alacağız daha iyisini. Onu aldığımız zaman yayın açmaya başlayacağız. Oo Efe çok güzel ev buldum. Yayın
Alo, canım arkadaşım.
hemen PvP açık olsun.
Ne yapabilirim? Genel komutanım, genel komutanım. Tabii ya, ben Fatih Sultan Mehmet'ten önce yaşadım.
Tamam, attım Efe kodu, gelirsin.
Tamam.
Bu arada mod paketinde direkt şuraya Share World yazıyorsunuz.
Ben
Oradan istiyorsanız hileleri açıyorsunuz arkadaşınız için.
hop.
Öyle oynayabilirsiniz.
Ay.
Şimdi ne oldu?
Ayıp oluyor. Anladım. Anladın sen.
Neyi ya?
Ayateryum olayını. Ayıp oldu olaya bak.
Ya bundan bayağı bir önceki serverımızda
Onu anlatırsan çok kötü olur. Anlatma.
Efe gitti.
Bak sabote ederim.
Biz AFK iken Creative'e geçmiş. Oradan oyunun en güçlü setini almış. Sonra ben bunu sandıktan buldum diyor.
Ama artık yapmıyorum. Ben bile diyorum Allah Allah diyor.
Ha, dünyaya yeni başlamışız. Biz daha yeni elmas buluyoruz. O gitmiş End'de alınan şeyleri sandıktan bulmuş güya.
Kardeşim.
Sonra ben baktım şu J modu sağ olsun nasıl alınıyor filan.
Tabii ya.
End'deki dungeonlardan çıkıyor. Craftlanıyor filan. <laughs>
Ay TP, ay yetki versin TP'leneceğim.
Yetkin var zaten. Direkt oyuna girdiğin anda yetki olacak şekilde ayarladım.
He.
Bu arada öyle Efe çok güzel ev buldum. Bir süre burada yaşarız.
Bence biz burada yerleşelim direkt. İş. Köle konuşamadım.
Buranın biraz düzenlenmesi lazım. Çok karışık. Kullanım için değil de daha çok kafe gibi.
Ya oyun çok çek bende yine. Hamburg oyuncu kafası mı?
Yayınımızı açtığımızda işte burayı yaşanabilir bir hale getiririz. Şimdilik burada yaşayalım.
Ben kafa koleksiyonu yapmaya devam edeceğim.
Ha bu arada Iron şeyimiz var. Iron Spellbook modu kullanıyoruz. Büyüler buradan.
Alp baksana be.
Bakayım.
<laughs> Bu mu daha iyi?
Yiğiteyim bu arada. Gel buraya. <laughs> Neyse. Golem var mı burada Efe? Golem yokmuş. <laughs> Bu evde yaşadığımız süre boyunca köylülere çok işkence çektirelim Efe.
Bence ben şimdiden yaralı, ben bir balta kazma yapalım.
Zam yapmadın değil mi arkadaşına vurduğum için? Marksman ne ya? Hı.
Evli ayıp alıyor.
Neyse. Efe neredesin?
Odun kazıyorum.
Tamam. Ben de biraz toplayayım. Şimdi evimizi bulduk. Sıradaki şeye bir bakayım ben. Göreve.
Tarla yapacağım bir.
Görevlere bakıyorum. Madene gidelim Efe. Şimdi ilk videoluk sadece görevlere falan odak gideceğiz. Çünkü herhalde yorum atamazsınız bana.
Ali sen şey modunu kurduğundan emin misin?
Ah oyun gitti. Ney modu?
Tek tek vurduğunda ağaçlar kırılıyor ya.
Bu baltayla oluyor.
He. Balta yapalım o zaman, bekle. Sandıklardan ne çıktı canım arkadaşım?
Tavukları yağmalamadım.
Yağmalayacağım ben, bekle.
Şimdi önce biraz odun toplayalım.
Bende var 20 tane, ver verem.
Efe bu arada tek dokunuşta ağacın kırılmasını ben eklemiyorum. O zaten kendisi var.
He.
Ya bu tohum değil miydi? Ben bunu niye ekemiyorum?
Tarla yap. İlk baş tarladan yapacağız.
Ya açlık verdi. Biraz fidanını da dikelim. Çevremize güzel davranacağız ama hayvanlara ve köylülere söz veremem.
Odun farmı yapacağız, unutma. Ağaç farmı daha doğrusu.
Yaparım. Çok zor ya.
Yapacağız ya.
Tamam ama bu sefer tek başıma yapmam. Bir de iskelet farmına yardım edeceksin.
Tamam, zor olacak ama yaparız.
Öncekinde bütün sistemleri ben kurdum. Hep ben uğraştım.
Malzemeyi kim topladı?
Sen malzemeleri de sen toplamadın. Malzemeleri ben topladım.
Mantıklı.
Sen sadece benim elime verdin.
Çünkü ben o zaman AFK'ydım, tuvaletteydim. Oh, bütün ağaçlar.
Bak ben malzemeleri sandığa koydum. Sen sadece bana... O Tazmanya canavarı. Sen niye fırtına yapmıyorsun, dönmüyorsun?
Tazmanya mı?
Ha, Bugs Bunny nerede? Bugs Bunny nerede?
Taş yedi o.
Bugs Bunny'e ne yaptın? Kötü köpek seni. Seni kucağıma aldım. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur da bu modun adı Carrion. Elime aldığım modun. <laughs> Bugs Bunny yemenin cezası.
Ağaç katliam yapıyorum.
Aa, ben hayvanlara saygılı olacağız demiştim.
Hayır. Ben köylü öldürmüş olabilirim.
Ama hayvanlara saygılı olacağız dedim. Aa, tipe bak. Efe, evcil hayvan buldum.
Nerede?
Emolga var ya Pokemon'da, bak onu buldum.
Neredesin lan? TP'leniyorum, bekle. Emolga nerede? Göster Emolga'yı.
Bak.
Aa, Emolga.
Oy, kılıca bak.
Alp. 1,5, 2,5 set odun yeter mi?
Yeter. Köylüler iyi anlaşın şununla, bir de şu pikselleri çözemedim ya.
Boş onlar şey ya, texture pack.
Ama hangi texture pack? Suyun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Shader'a bayılıyorum.
Yemeğim var mı? Yemeğim de yok. Benim acilen biraz tarla işine girişmem lazım benim bir an önce.
Shader kullanmıyorum ya.
Shader kullanmadan benim bilgisayarım nasıl alıyor? Tam ikinci.
Bilgisayarlarımız çok benzer. Sadece benimki kasalı, seninki laptop.
Evet. Ama benim de termal macun nerede? O kötü işte.
Değiştiremiyorum.
Babam dedi ki bir yıl daha olsun öyle.
Zaten bilgisayarı değiştirirsin o zamana kadar.
Bir yıl.
Bu ne?
La direkt bilgisayarı satacağım ama şöyle bir yıl daha da olsun diyor.
Bir yıldan da olsun. Aslında mantıklı. Ben bilgisayarı 15'e aldım. Ay yok. Evet 15'e aldım. 16'ya mı ne sattım? Ama şöyle 3-4 yıl kullandım.
40, 43 aldım lan ben bunu.
Ben kasalıyı 40'a aldım.
43 aldım ben bunu. 40 mı 43 mü ne?
Ne zaman?
Ama şey yapacağım. Bunu bir de garanti belgesi var diye şey yapacağım. 10 bin lira daha fazla.
Efe şey vardı. Laptoplar daha pahalı ama şey özellikleri genelde kasalı da ya neden?
Ben yine laptop alacağım yalnız. Alp, ben yine laptop alacağım.
Kasalı al. Laptoplar daha pahalı ama kasalılar genelde daha iyi oluyor. Mesela bilgisayarlarımız neredeyse aynı.
Hayır, bir tane kasalı, bir tane laptop beğendim çok güzel.
Benimki daha iyi veriyor.
Bir tane laptop beğendim çok güzel o yüzden.
Laptop alamazsın.
Alp bir şey söyleyeceğim. Sen diyorsun ya hani bize gel, bize gel, bize gel.
Ya gelmiyor ki.
Oyunlar niye? Hey geliyor ama alamıyorum.
Geliyor da bilgisayarı getirmiyor.
Hemen boş ver.
Ha, şimdi biz ne yapacaktık? Efe gel madene ineceğiz. Biz niye bu kadar ah. Sandık odası yapıp madene inelim. Bu arada yorumlara videoların kaç dakika olmasını istediğinizde yazın. Ona göre editlerim videoları. Uzun video istiyorsanız uzun yaparım. Kısa istiyorsanız kısa yaparım. Sandık odasını nereye yapalım Efe? Gelsene be.
Bir dakika, nasıl lan?
Önerileriniz varsa onları da yaparız.
Neredesin?
Efe sandık odası nereye yapalım?
Yerin altını yapalım diyeceğim de onu bir tek ben yapabilirim.
Aynen.
Sen benim yer altındaki base'i görmedin mi kendi Survivor dünyamda?
Efe çok kötü.
Benim Survivor dünyamdaki.
Arkadaşlar bu arada Efe kendini bu yıldır falan sanıyor ama.
Bu insan ben yer altında iyi ev yapıyorum.
<laughs> Ha? Sen ev yapıyorsun iyi.
İşkence adam.
Sen iyi ev yapıyorsun Efe.
Yer altında. Ama.
Yer altında. Efe yaptığın tek şey tünel kazmak çünkü.
Öyle bir vallahi bu sefer güzel olduğunu yemin ederim.
Arkadaşlar geçen Survivor'da bir ev yapmışım. Oy, Efe biliyor.
Geçen Survivor mı? Allah Allah.
Öncekinde yine ikimizin oynadı. O dağ yok, dağ değil de işte o çakıldığı yerde, büyük ağaçların olduğu yerdeki evi hatırlamıyor musun?
Ben mangora varmışım. Onu ektin sırf beni o yüzden banladın be.
Mangrove değil bu, Redwood.
Mangrove değil miydi lan o?
Efe ben ondan bahsetmiyorum. Sakura şeyinden bahsetmiyorum. Silinen dünya.
He.
Ondaki evi hatırlamıyor musun?
Oradakini hatırlamıyor.
Ya bakın ben gittim tek başıma. Bu yine AFK'ydı her zamanki gibi.
Allah Allah ödev yapıyorduk, ne yapalım?
Şöyle bir alanı full sakura ağaçları falan dizdim. Sakura biyomuna çevirdim. Bu gitti aralara mangrove ekiyor.
Sen Dungeon and Heroes'takini mi diyorsun ya?
Bu gitti aralara mangrove ekiyor.
Bir tane ektim.
Bir tane değil, bir sürü.
Bir tane ektim. Oğlum biz 1.8'de mi oynuyoruz lan?
Ne oldu?
Niye 1.9'u tarayabiliyoruz? Lan hey.
Efe çünkü yumrukla vuruyoruz. Bir baltayla vur.
Lan vurma, canım var, canım var, lan vurma. İki canım var.
Sanki benim fazla. Neyse. Ya biz sürekli amacımızı unutuyoruz. Efe eve dön.
Bekle ben tarla yapacağız.
Hemen sandık odasını yapıp madene inelim. Efe tarlayı sonra yaparız. Evin her yerinde pasta var.
28 tane şey yaptım, bekle.
Efe evin her yerinde pasta var. Oradan yeriz. Diğer pastalar nerede? Efe'yi bırakmayacağım.
Nerede pasta?
Bir tanesini bitirdim pastaların.
Diğeri nerede?
<laughs> Köylünün yatağını çaldım.
Yapmayacağım. Ay diğeri nerede? Vallahi intihar edeceğim ha. Hah.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir kamera açımız da var. Benim favori açım. Şöyle kendinize bakabiliyorsunuz.
Ve gel taş toplayalım.
Ya.
Hareket ederken böyle sizi takip ediyor da durunca arkanıza bakabiliyorsunuz.
Canım az, tarla yapacağım ben. Alp sen biraz madene in. Ben tarla yapıp geliyorum. Benim için demir toplasana.
Madene ineceğim için. Efe madeni evin içine yapma bak.
Ev yapmayacağım. 2 dakika bir şey arayacağım ben.
Biraz uzağına yap.
Pasta arıyorum.
Onu craftlayalım.
Ya bana yemek lazım canım bir.
Tamam.
Hah. Ben bunu kesiyorum. Gelmedi mi cidden? Tam burada var. Geliştirme ne be?
Taş kazma yaptın ya Efe.
Ha doğru. Ben de iniyorum. Bekle 2 dakika, kendimi çekebiliyor muyum? Hayır.
Direkt neden çekiyorsun? Yani çek de gereksiz.
Canım da olsun öyle yapacağım bekle.